on yedincisi, on yedincisini düzenlediğimiz Taze İncir Festivali kapsamında birçok etkinlik yapıyoruz aslında. Bunlardan bir tanesi de yüzme yarışması. Çünkü bizim gerçekten yüzme havuzumuz bu bölgede, e, en çok bilinen, en çok tercih edilen, en gözde mekanlardan bir tanesi. E, çünkü biz yedi yıl oldu bu havuzu işletmeye başlayalı, açtık. Temiz havuz sertifikasına sahip bu bölgedeki belki de ender tesislerden bir tanesi. O yüzden çevre ilçelerden, illerden bile bu havuza yüzmeye geliyorlar. Hem fiyat cazibesinden dolayı hem de temizliğinden, tabii en önemlisi de hijyen olması. Tabii o tarihten beri, havuzu açtığımız tarihten beri her sene yüzlerce öğrencimiz burada yüzme kursuna katılıyor ve yüzme öğrendiler. Buharkent'te artık yüzme bilmeyen çocuğumuz, bireyimiz kalmadı. Bugün de onun semeresini alıyoruz aslında. Yüzme bilenleri bir yarıştırıyoruz hep beraber. Aileler burada. Ailelerle görüştüğümüzde çocuklardan daha heyecanlı olduklarını gördük. Çocuklarımız bekliyorlar yarış startı vermeye. Kategorilere ayırarak çocuklarımızı şimdi yüzdüreceğiz burada. Yüzme yarışması yapıyoruz. Onlara güzel hediyelerimiz olacak inşallah. Ben çok mutluyum. Çünkü Aydın'ın denize en uzak ilçesi Aydın. Tabii böyle bir havuza ihtiyaç vardı. Havuzun ne kadar rağbet gördüğünün de kanıtı bu. Çocuklarımızın yüzme biliyor olması, herkesin yani yüzme öğrenmiş olması bizi çok mutlu ediyor. Çok önemli bir hizmettir diye düşünüyorum ben. Güzel bir yarış izleyeceğiz inşallah. Heyecanlı bir yarış izleyeceğiz. Kendileri kadar ondan daha fazla belki veliler, anneleri, babaları burada, dedeleri burada, nineleri burada. Hepsi heyecanla bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. İnşallah eee, güzel bir yarış olur. Ben çocuklarımızı, ailelerini tebrik ediyorum. Çocuklarımızı yalnız bırakmadılar aileleri. Başarılar diliyorum çocuklarımıza.
Benim adım İmran Aynaoğlu. Yüzmeyi buradaki havuzda öğrendim. Çok güzel. Öğretmenim de artık öğretiyor. Kendim de yüzmeye başladım.
Haftada kaç gün geliyorsun?
Hmm, Beş.
Ee, bu havuzu seviyor musun?
Evet.
Yarışmaya nasıl hazırlandın? Hocalar, yani öğretmenlerin ne yaptı mesela? Nasıl gösterdi?
Ayak çırptı öğretti. Ondan sonra da yüzmeyi öğretti. Nargile yapmayı öğretti. Havuzdan çıkmak istemiyorum çünkü havuzu çok seviyorum. Başkanıma bu havuz için çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyoruz.
Ee, on yedincisi düzenleniyor. Ee, arama motorlarına yazıldığı zaman da e, incirin başkenti olarak bilinen e, hakikaten çok da değerli bir başkanımız var. E, güzel etkinlikler yapıyor. Nerede yapıyor? Buharkent'te yapıyor. Bu tesiste e, burada birazcık siyaset ko- koymak lazım. Hakikaten büyük şehrinde örnek alacağı, alabilmesi gereken bir tesis. Bu tesiste e, benim gördüğüm kadarıyla normal zamanda da ciddi bir şekilde bir talep var. Aydın'dan bile buraya gelen insanlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız varmış. Onu öğrendim az önce. Çok da gururlandım, sevindim. Ee, başkanımız üstüne düşen görevi fazlasıyla yapıyor. Ee, bu gençlerimizin, bu çocuklarımızın da bu suyla buluşmalarını sağlaması, yüzme sporu çok çok önemli bir spor vücut gelişimi için. Hele bir de bu, bu tip daha iç bölgelerde, denize uzak olan bölgelerde çocuklarımızı suyla tanıştırmak da çok güzel bir şey. Ben başkanımızı kutluyorum. E, çok kısa zamanda da rally ile ilgili bir e, her zaman yaptığı, her yıl yaptığı bir e, yarışma e, vardı. Biz başkanımızı hakikaten tebrik ediyoruz, gurur duyuyoruz. Yani buranın iyi ki hem bizim partimizin hem de buranın iyi ki başkanı diyoruz.
Evet, final müsabakası erkeklerde son yarışma.
Teşekkür ederiz.
Çocuklar siz buyurun. Evet, havuza giriyoruz. Düdük sesiyle beraber başlayacak arkadaşlar. Evet, şimdi boşluk grubu olan erkekler grubunda küçük bir hazırlık.
Tamamlandı alkışlarınızla. Büyük erkekler yarışması olacak. Büyük erkeklerde iki kişi.
Yüzmeyi çok seviyoruz. Başkanımıza çok teşekkürler.
Hadi koş sen de koş.
Yüzmeyi çok seviyoruz. Başkanım amcamızı çok seviyoruz.